Önümüzdeki salı günü Recep ayının ilk gecesi. Şimdi hadisleri okuyacağız, iyi dinleyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3 aylar girdiği zaman nasıl dua ederdi? Biz onu dememiz lazım. Efendimiz ne buyuruyor? Duasını daima dua ederdi. 3 aylar girdiği zaman Efendimiz şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bizim için mübarek kıl. Yani bereketli kıl. Recep ayının kıymetini bilelim. Şaban ayının kıymetini bilelim. İbadetlerimizi çoğaltalım, temizlenelim, af isteyelim, değil mi? Devamında ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif ayına ulaşmayı nasip eyle. Kainatın sultanı dua edermiş ya. Ya Rabbi, Ramazan ayına ulaştır bize. Ramazan-ı Şerif ayı niye önemli? Çünkü içinde Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi var. İçinde Kadir Gecesi olmayan 1000 aydan hayırlı bir gece değil mi? Kadir Gecesi. Ramazan-ı Şerif içinde Kur'an-ı Kerim'in inzal olduğu, indiği bir gece. Bize böyle dua etmemiz lazım. Ya Rabbi, Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban. Ya Rabbi, Recep ve Şaban bizim için mübarek kıl ve belliğna Ramazan. Bizi Ramazan-ı Şerif ayına uğraştır diye daima dua edelim. Çünkü önemli aylar, kıymetli aylar, değil mi? İbadetlerin çoğaldığı, eklendi, bire 1700 veren Mevlamız Celle Celaluhu. Biz de bu ayları daima dua edelim. Ya Rabbi, Recep, Şaban ayımızı bizim için mübarek kıl, bereketli eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır diye daima dua edelim. Onun için Mevlam hakiki manada 3 aylarımızı bereketli bir şekilde geçirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: "Hamsu leyali la turaddu fihinne da'va." 5 gece var ki bu 5 gece yapılan dualar kabul buyuruyor Efendimiz. 5 gece içinde yapılan dualar reddolunmaz. Mevla anında kabul eder. Hangi gece? Birinci gece evvelü leyletin min Recep. Recep ayının ilk gecesi. Yani önümüzdeki salı günü akşamı, çarşamba gecesi ne oluyor? Recep ayının ilk gecesi. Bu gecede yapılan dualar reddolunmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka hadiste ne buyuruyor? Recep-i Şerif gecesinin ilk gecesi ibadet eden, yani gece teheccüd namazıyla, kaim olan ibadetiyle gündüzünü oruç tutan kimse cehennemden azad olur. Bu geceleri kaçırmayalım. Bu gecelere kıymet bilelim, ganimet bilelim. Ya bugün 5 gece var. Yani her gecemiz Allah'a kıymetli, değerli ama ve lakin bazı geceler Mevla katında değerli, kıymetli, yapılan ibadetler artıyor, değil mi? Biz de ne yapacağız? Bu gecelerimize uyanık olalım. Önümüzdeki salı günü akşama gecesi, çarşamba gecesi diyoruz. Gece İslamiyet'e evvel gelir. Ne yapacağız? Salı akşamı, çarşamba gecesi oluyor. O gün uyanık olalım, namazlarımıza, ibadetimize, seccademize, değil mi? Duamıza Mevla'ya yakaralım, yalvaralım. O gecede yapılan dualar reddolunmaz. Hadisin şeriflerinde geçiyor zaten. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor hadisinde? Kalplerin öldüğü o gün, yani kıyamette kalpler ölecek diyor. Ama Recep ayın ilk gecesi ibadete geçiren, Namazıyla, niyazıyla, gündüz oruçlu geçiren kimse o gün kıyamete kalbi ölmez buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Devamında Allah-u Teala onun üzerine, başının üstünden bereketler yağdırır, rahmetini celbeder. Devamında annesinden doğduğu gün gibi tertemiz, arınır, günahları silinir. Kaçırmayalım bu geceyi. Ne yapacağız? İbadete yorulalım. Bir gece annemizden doğduğumuz gibi tertemiz oluruz. Mevla bizi arındırır. En son cehenneme hak olmuş 70 bin kimseyi azat eder. Şefaat hakkı verir buyurur. Bak 70 bin kimseye şefaat hakkı verir. Kim buyuruyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yalan konuşur mu? Böyle hatalı konuşur mu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Mevla ne buyuruyor? Ve mâ yentiku anil hevâ in ve illâ vahyuha. Benim Habibim nefsinden konuşmaz, hevasından konuşmaz. İn huve illâ vahyuha. Ben konuşturuyorum. Vahiy ile konuşur. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisine kulak asalım. Bu gecelerimizi, gündüzlerimizi değerlendirelim, uyumayalım, Allah için sarf edelim. İbadetimize, namazımıza, Mevla'ya boyun eğişimize, duamıza daima bu gecelerde yalvaralım, yakaralım. Efendimiz başka bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Ve fil haberi, haberde varit oldu ki Yekulullahu Teala fi kulli leyletin min Recep. Her Recep ayın gecesinde, yani Recep ayının her gecesinde Allah şöyle dermiş. Ne diyor Mevlamız? Vel abdu abdi. Evveli Recep'u şehri, Recep ayı benim ayım. Şimdi hadis-i şerifte Efendimiz ne buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam? Recep'u şehrullah. Recep ayı Allah'ın ayı. Ve Şaban şehri, Şaban benim ayım. Ramazan şehru ümmeti, Ramazan ayı ümmetimin ayı buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban ayı benim ayım buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ramazan-ı Şerif ayı ümmetimin ayı. Bu ayda ne yapacağız? Bu aylarda değerli kıymetini bilmemiz lazım. Şimdi Recep ayının her gecesinde Mevla şunu dermiş. Recep ayı benim ayım. Vel abdu abdi. Kul benim kullarım. Değil mi? Biz Mevla'nın kuluyuz değil mi? Elhamdülillah. Bak ne buyuruyor? Kul benim kulum. Ve rahmetu rahmeti. Rahmet benim rahmetim. O zaman vel fadlu biyedi. Fazilet benim kudret elimde. Ve ene gafirun limen istiğferani. İşte o gün, yani Recep ayında bana kim istiğfar ederse, günahlarından pişman olup da tövbe ederse, dönerse ben muhakkak affedeceğim buyuruyor Mevla. Ona karşılık vereceğim. Devamında ve fî hâzi şehri mu'din men se'eleni fîh. O ayda, Recep ayında, gecesinde kim ne isterse ben vereceğim buyuruyor Mevla. Çok isteyelim cemaatimizin dua edelim, Mevla'ya yalvaralım, yakaralım. Ümmeti Muhammed'in selameti için, Müslümanların aziz, kafirlerin zelil olması için, özellikle neslimiz, çoluğumuz, çocuğumuz için çok dua edelim. Mevla kabul eder. Bu ayda yapılan dualar reddetmem buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Ve Kim ne isterse, dua ederse duasına icabet ederim, kabul ederim buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Ve bu ayda özellikle oruç tutmaya gayret edelim. Şimdi Recep ayının ilk gecesi ne yapacağız? Salı gündüzün akşamı çarşamba gecesi olur. Önümüzdeki salı akşamı gecesi çarşamba gecesi diyoruz. İslamiyet'te ne yapıyor? Gece evvel geliyor. O gecemizi ibadetle, namazla geçireceğiz. Kaim olacak. Gündüzünü oruçlu tutalım. Bu Recep ayında yapılan oruçlar Mevla reddetmez, kabir azabını engeller. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sevban radıyallahu anh buyuruyor ki, bir gün Efendimizle beraber bir kabristandan geçtik böyle. Kabirlerin yanından geçerken Efendimiz buyurdu Aleyhisselatü Vesselam, ey Sevban, şu kabirde olanlar Allah azap ediyor. Azap ediyor. Ondan sonra buyuruyor ki, ey Sevban, bu kabirde olan kimseler Recep ayından bir gün oruç tutsalardı Allah kabir azabı göstermez onlara. Bak, bir gün oruç tutmak kabir azabına engel. Allah'ın izniyle ne yapacağız bu önümüzdeki çarşamba gününe orucu geçirelim. Çarşamba gecesi yani salı akşamı ne yapacağız? İbadetle, namazla çarşamba günü orucu tutmaya gayret edelim. Ve buyrulur bir gün İsa Aleyhisselam böyle bir dağın yanından geçerken bakıyor dağ böyle nurlu bir şekilde parıl parıl parlıyor. Sanki projektör tutmuşlar dağa, parıl parıl parlıyor nur gibi. Hemen Allah-u Teala Hazretleri dedi ki, ya Rabbi bu dağı konuşturabilir misin? Dağ niye parıldıyor? O dağ dile geliyor. Ey Nebiyullah, ey Allah'ın peygamberi buyur dedi. İsa Aleyhisselam dedi ki, ya ben tacip ediyorum, bu kadar nurlu bir şekilde parlıyorsun. Hikmeti nedir? Dağ dedi ki, ey Allah'ın peygamberi, içimde mübarek bir zat var, onun parıltısı. O anda görüşebilir miyim diyor. Tabi mağaradan bir piri fani, yaşlı birisi çıkıyor. İsa Aleyhisselam diyor, buyur ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın peygamberi, ne istiyorsun? Ya diyor, ben bu kadar nurlusun diyor, hikmeti nedir? Ey İsa diyor, ben 600 yıldır burada ibadet ediyorum namazımla, niyazımla. Musa Aleyhisselam kavmindenim. Allah'a dua ediyorum ki ya Rabbi beni ümmeti Muhammed'e, onun ümmeti olayım diye Mevla'ya niyaz ediyorum, dua ediyorum. Ve 600 yıldır bu mağarada ibadet ediyorum dedi. İsa Aleyhisselam şaşırdı ya. Ya Rabbi dedi, bu kulundan daha faziletli kimse var mı dedi. O an Allah-u Teala buyurdu. Ya İsa, ey İsa kulum, men sâme min ümmeti Muhammedin, ümmeti Muhammed'den bir gün oruç tutan, yevmen min Recep'e, Recep ayından bir gün oruç tutan, fehu ekrimu aleyye min hâdâ. İşte bu 600 yıllık ibadet eden zattan daha keremli, daha üstün dedi. Bu 600 yıllık ibadet eden zattan Recep ayından bir gün oruç tutmak daha faziletli. Bize kaçırmayalım elimizden geldiği kadar. Yani bu aylarda yapılan ibadet artıyor. Biliyorsun eski zamanlarda Allah-u Teala ömürlerini uzun eyledi. Değil mi? Nuh Aleyhisselam zamanında 1300 sene yaşadı. Kavmi 1000 sene, 1500 sene yaşayanlar vardı. Şimdi sahabe-i kiram Efendimiz'e geldi. Ya Resulallah, eski ümmetler bizi geçti. Yani ömürleri uzun, ibadetleri çok yapıyorlar, bizi geçti. Efendimiz ne buyurdu? Öyle zamanlar, aylar, geceler gelecek ki o anda yapılan ibadetler onları geçecek. Kadir gecesi bak, Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr.
Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı. Yani o anda yapılan ibadet 1000 ay Mevla ibadet yapmışçasına sevap yazılıyor. İşte Mevlamız bizlere ne yaptı? Böyle ikram eyledi, inam eyledi, amellerimiz üstün olsun diye, ecri mükafat çok olsun diye yapılan en ufak bir ibadet, bir namaz, bir oruç ve 600 yıllık ibadet denk oluyor, daha üstün oluyor. Allah'ım hakiki manada bu günlerimizi, gecelerimizi ihya edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Gafil kalmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Önümüzdeki salı akşamı gecesi, çarşamba gecesi inşallah namazlarımıza, teheccüd namazlarımıza kaim olsun. Gündüzüne oruca niyet edelim, kaçırmayalım. Allah'ım hakiki manada riayet edebilmeyi cümlemize nasip eylesin.